Hayır.
Yalnız bu hakikaten Kızılderili reislerine benziyor. Bu hakikaten bu bu bu.
Bu ne yapıyor biliyor musun?
Bir dakika Sinan hocam.
Bir şey söyleyeyim sana.
Sinan abi.
Haydar Dümen Kızılderili. Kızılderili mi?
Sinan abi bir tane fotoğraf var.
Dur Haydar Haydar.
Bir tane bir fotoğraf gelecek yemin ediyorum.
Ha. Bak bu Kızılderili ha.
Şimdi Haydar Dümen'den ricam.
Tam bir Apache.
Hayat, hayatımdaki.
Üç gün içinde o saçlar kesilecek bir. Bıyıklar kalsın iki. Bir daha lütfen yazılarınıza mazılarınıza öyle o erkek bu tutar mutar gibi. Ya utanın ya, seksen yaşınızda hocam.
Hocam bir dakika. Tam bunu.
Topluma örnek ol beyler, bitmiştir.
Hocam bu ne? Hayır. Bu ne hocam?
Ya dur Rasim be ya. Abi gülüyor musun? <laughs> Dövüyor musun? <laughs> Ahmet bıyıkları kaldır,
Hocam.
Bu da hocam bu Ahmet.
bıyıkları.
Sen bu
Ahmet bıyıkları alsana, bıyıkları
Ahmet
Ahmet'le
al.
bıyıkları nasıl kaldırırsın hocam?
ben bunu yanlış.
Hocam bu böyle bir şey yok.
<laughs>
Hocam Twitter'da bu geçiyor. Şimdi bütün sosyal medyada.
Ahmet bıyıksız
Oo.
Allah öleceğim.
yap bir de, bıyıksız.
Ya.
Koy koy koy.
Ahmet bıyıksız yap, sakın ha beni yapma.
Hocam ölüyorum yemin ediyorum. Bu nasıl bir şeydir ya?
Bir şey söyleyeyim.
Hocam ağlıyor herkes.
Hocam bu ne biliyorsun?
Bir daha koysun da görelim.
Amerikalı var ya. Hocam Amerikalı hippi var ya. Hippiler var ya. Rock, rock şarkıcısı var ya.
Sen böyle bırak, bırakmaz hocam böyle.
Yani keş, keş.
Şey şey bombarlı bombarlı.
Hocam böyle ya.
Keşler var ya.
Hocam.
Amerikalı Ertem. Amerikalı keş.
Karn, karnım ağrıdı yemin ediyorum.
Baksana tipe bak.
Ben hiç, Allah'ım bu ne ya Rabbim ya.
Ama hocam hakikaten insanların tipiyle, kılığıyla, kıyafetiyle
Hocam.
Hakikaten hocam ya.
Of.
hakikaten hani eleştirmen yanlış.
Of
Ya hocam
Koca bir
Allah'ım ya.
yıllardır.
profesör.